Şu anda normalde bu ağaçların şey etmesi lazım. Sonbahar döneminde uykuya geçmesi lazım. Fakat sizin de gördüğünüz gibi ağaçlarımız iklimsel şartlardan dolayı çiçek açmaya başladı. Bu ağaçların bize hiçbir ekonomik girdisi olmayacak. Olmadığı gibi tamamen zararı olacak. Çünkü bu çiçekler tamamen ama bir hafta sonra bir yanacak ve gelecek dönemde, güz döneminde meyve vermeyecek bize. Bu da neden kaynaklanıyor? İklimsel değişikliklerin çok şey olması, fazla olmasından. Şu an ne oluyor? Sera etkisi yaşamış oluyor biz burada bu vadide. Bu şekilde de olunca ne oluyor? İklimsel değişikliklerden dolayı birçok ağacımız sizin de hem bu şekilde çiçek açıyor hem de yan tarafındaki ağaç gibi kurumuş oluyor. Bu da bize bir ekonomik girdiye büyük bir zarar. Saydığım 6-7 ağaç kirazım var. Bu şekilde çiçek açmış vaziyette. Eğer bu şekilde çiçek açmaya devam ederse Alparslan kirazı tabii ki tehlikede.